Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, biliyorsunuz yeni bir üretimhane kuruyorum. Bir dükkan tuttuk. Hem malzeme hem işte üretim yapacağız. Evde muhabbeti bitireceğiz maalesef. Artık biraz daha büyümeye doğru gidiyoruz dostlar. Videomuz biliyorsunuz bir seri şeklinde devam ediyor. En son 4. bölümü sizlere çekip izletmiştim. Bugün 5. bölümdeyiz dostlar. Yeni üretimhanemizi şu anda dostlar artık yavaş yavaş kafes kurulumuna başladım dostlar. Çok soru geliyordu. Kafesleri nasıl yapacaksın, nasıl asacaksın? Onunla ilgili bize bilgiler, işte video çek göster diye. Dostlar onu göstereceğim ama yine şöyle söyleyeyim, siz evinizdeki gibi olmayacak. Detaylara şimdi arka kamerada değineceğim dostlar. Şu anda gördüğünüz gibi iki tane kafesi yan yana astım. Şöyle baktığınızda herhangi bir lazer metrem vesaire yok ama nizami bir şekilde asmaya çalışıyorum. Şu aradaki açıklıkları şöyle kafesleri hafiften oynatarak yerine getirebiliriz. Şöyle bakın alta doğru. Evet. Şimdi dostlar nasıl yapıyoruz? Ben kafamda bir metre belirledim. Bana göre bir kafes yerden en az 30-35 santim yükseklikte olmalı. Bu birinci kuralımız. Kafeslerimizi yerden en az 30-35 santim yüksekliğe koymak durumundayız. Bana göre zorundayız dostlar. Ben hayvanların yerle çok yakın olmasını istemiyorum. Yani 45 ihtimaliniz varsa koyun ama en yukarıdaki kafese de müdahale edebilme ihtimaliniz olsun. Yani basamaktır, merdivendir tabii ki müdahale edilir ama çabucak müdahale etmek için bu şekilde yakın olması gerekiyor. Yani ben totali 205 olarak gördüm dostlar. Şimdi nasıl yapıyorum? Kafes ölçülerim belli. Duvarımın geniş ölçülüğü de belli. Ona göre bir ölçü aldım dostlar. Nasıl bir ölçü aldım? Burası bu baştan şu başa dostlarım toplamda 7 metre 35 santim geliyor. Bizim kafeslerimiz kaç santim? Kafeslerimiz biliyorsunuz 65'lik kardeşlerim. 65'lik kafes kullanıyorum. Bu kafeslerim de bu arada yeni dostlar. İki tane ekleme yaptık. Evde 24 adet kafesimiz vardı. Buraya da koyduk dostlar bir 4'er tane 8 tane. Toplamda 32 tane 65'lik kafesimiz olacak bu duvarda. Şimdi ne yaptık? 65'lik kafesimiz var. Dostlarım 20 santimde yuvalığımız gelecek buraya. Araya da bir 7 santim boşluk bıraktım.
İşte yuvalığa müdahale edebilmek için, söküp takabilmek için toplamda kafesimiz 92 santim geliyor. Yani şu duvardan 92 santim ölçü aldım. İç ölçülerini de hemen başlıyorum, şöyle anlatayım. Buradan 7 santim boşluk verdim. Yuvalığın 20 santimi var. Etti 27. Bu demirden içeriye doğru 10 santim boşluk yaptım. Bakın şu karşıda görüyorsunuz. Çengelli bu sefer kullandık. 10 santim içeriden, buradan da 10 santim içeriden, yani kaba taslak hemen size söylüyorum. 27, 10 santimde boşluk, 37 santimde bir tane kanca attık. Sonra oradan 10 santim içeriye girdiğimizde buradan 45 santim daha gelmemiz lazım. Kafesimiz 65'lik olduğu için. Yani 10 santim girdik, kafesimizin geriye kalan kısmı 55 kaldı. 55'te o tarafta da 10 santim boşluk bırakacağımız için 45 santimden geldik, ne yaptık? İkinci kancamızı taktık dostlar. Bu şekilde yaptık. Bunu nasıl yapıyoruz dostlarım? Hemen değineceğim. Şimdi normalde evinizde bir duvara monte etmek için yapmanız gereken önce bir matkap almanız lazım. Matkabınızın olması lazım. Bu şarjlı bir makine. Dostlar bunun ucunda örnek vereyim hemen. 5'lik uç varsa bir de 5'lik dübel almanız lazım. 5'lik uçla burayı deliyorsunuz. Sonra 5'lik dübeli buraya monte ediyorsunuz. En sonunda da 6'lık, bakın 5'lik değil, 6'lık bir tane vida alıp buraya bu şekilde koyabilirsiniz. Sıkıp buradan tuta dostlarım. Ama ben nasıl yaptım? Şimdi hemen onu göstereceğim. Ben bu sefer dostlar hepinize de tavsiye ederim. Bu şekilde bir yöntem izledim. Bakın şöyle L vidalar var. Kanca vidalar. Bunun bir de böyle yuvarlak olanı var. Onlar çok kullanışlı değil. Dostlar ben bunu bu şekilde öncelikle şöyle bununla ufaktan bir deliyorum matkapla. Neden bu şekilde yapıyorum? Benim burası alçıpen. Neden? Çünkü dükkanımızı böldük biliyorsunuz. Baştan beri izleyenler bilir. Ben buraya alçıpen olarak yaptığım için bu arkaya da dostlar 5'e 10 tahta koyduk. Arkasına mukavemet olsun, bunu sapladığımız zaman buraya o tahta bunu tutacak. Gördüğünüz gibi şöyle hemen göstereyim. Oynama, zıngıldama yok. Şimdi burada da biz bu şekilde devam edeceğiz dostlarım. Şöyle kamerayı diğer elime aldım. Dostlar önce dediğim gibi ince bir vida yardımıyla oraya bir delik açtım. Sonrasında bakın bu şekilde elimle tahtaya bunu gönderiyorum dostlar. Şu an o vidanın şeyi bitti, yuvası. Artık burada buna göre bir matkap ucumuz olmadığı için, yani şarjlı, artık bu şekilde penseyle yavaştan bunu sıkıyorum dostlar. Çok fazla hareket ettirmemek lazım. Bir de tek elle çalışmak zor. Bunu ben sıkayım.
Gerçekten zor işler dostlar. Bir de anlamak lazım bu işleri. Anlamıyorsanız büyük problem vardır. Onu da söyleyeyim. Aslında buna göre bir matkap ucu ayarlayabilirdik ama ben şu an canım sıkıldı. Dedim ki yavaştan şu kafesleri gideyim asayım. Dostlar evimizde çok fazla kafes kalmadı. Şu an 12 tane kafes var evde. 12 tanesini söktüm, getirdim dostlar. Onları bir güzelce petrole götürdüm. Petrolde bu araba yıkadığımız tanzikli tabancayla güzelce bir yıkadım dostlar. Evet, bunu bu kadar sıkmamız yeterli. Şurada bir santim boşluk kalsa yeterli dostlar. Şimdi bakın. Evet, kameramız netledi. Bu şekilde kanca demirimizi, pardon, kanca vidamızı astık. Bakın dostlar, çok güzel mukavemeti de var. Bir de bunun az önce anlattığım gibi 7 santim boşluk, 20 santim yuvalık. Şöyle yapalım. 7 boşluk, 20 santim yuvalık. Buradan buraya 10 santim kafesin şuradaki boşluğu bakın dostlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan da 45 santim ileri doğru gideceğim. Buradan da bir delik açacağız. Nasıl yapıyorum onu da göstereyim. Metremizi alıyoruz dostlar. Buradan hemen şuradan şöyle gösterelim. Tabi göster. Tekerle zor oluyor dostlar. Onu da söyleyeyim. Metre şimdi elimizi bir yerimizi kesmez inşallah. Şöyle 45 santimi şurayı belirledik mesela. Buradan ölçü alacağım. Bir de yerden ölçü alacağım. Yerden 205 yüksekliğinde yapıyorum ben. Yani şöyle toplamda yerden kafesin yüksekliği 205 santimde şurası. Dostlarım bu şekilde montajını yapıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yalnız bu ölçüler benim ölçülerim. Evinizde bu ölçüleri kullanmayın. <laughs> Yani yanlışlık olmasın, sonra bana da kızmayın. Ya bu ölçüyü verdim biz de yaptık falan diye. Sanmıyorum hani bunu yapacak olan da. Belki dalgınlığına gelir vesaire. Şimdi dostlarım kafeslerimizi artık hani bu videoda belki çok hepsini asamayacağım. Bir şuraya bir tane daha asıp eve gideceğim büyük ihtimalle. Sonrasında devam edip bitirdiğimizde tekrar videosunu çekeceğim. Ve yine diyorum dostlar, kafeslerimize led yapacağız yine şuradan aralardan. Belki de direkt kafesin şöyle çatısına da yapabilirim. LED yapacağız dostlarım. Onun videosunu da çekeceğim sizlere. Yani güzel bir yola girdik, öyle düşünüyorum. Sizlerin de desteğine her zaman ihtiyacım var dostlarım.
Bu konuda bir maşallah ya da işte güzel dilekler yazarsanız yorumlara sevinirim. Bunun dışında videolarımızı da beğenirseniz çok mutlu olurum dostlar. Çok heyecanlıyım ben de. Gerçekten bir an evvel bitmesini istiyorum ve şu yaz döneminin de artık bitmesini istiyorum. Çünkü üretim yapmadığım için çok canım sıkılıyor. Şimdi dostlar az önce de söyledim. Şu alt tarafa doğru birazcık daralma var farkındaysanız. Onların hepsinin ince ayarını tavaları vesaire taktıktan sonra inşallah sizlere göstereceğim. Daha da güzel olacak dostlar. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. Şunu da belirteceğim. Mustafa Nidai Öztürk'ün YouTube kanalını takip edip son videosuna katıldım yazanlara 5 adet mama hediyemiz olacaktır. Çekilişin ne zaman sonuçlanacağıyla alakalı sorular çok geliyor. Dostlarım sizlerden rica ediyorum, takipte kalın. Merak edenler oluyor tabii ki ama mesaj attığınızda ben o çekilişin sonucunu o anda size söyleyemiyorum. Çünkü benim de elim kolum bağlı. Neden? Çünkü Mustafa Nidai Öztürk kardeşimiz ne zaman isterse o zaman çekiliş sonucunu sizlere açıklayacağım. Çünkü bu adam bedava mal dağıtıyor. Neden? Bir emek, bir karşılık onu istiyor. Sizler de ona abone olursanız ve son videosuna katıldım yazarsanız, hatta Evde Muhabbet YouTube kanalından geliyorum katıldım diye yazarsanız da ayrıca ben gurur duyarım. Ben memnun olmadığım, kullanıp test etmediğim bir ürünü asla size satmam. Bakın belki bazı dostlarım kızacaktır. Seba kafes, Seba kafes. Şimdi biz bu Seba kafesi kendimiz evimizde, yani kendim evde kullandığım kalvanizli dostlar. Bu kalvanizli olduğu için kuşlar bunu kemiremiyor ya da bir deforme olması söz konusu değil. Ama Seba fabrikasyon sattığında boyalı satıyor. Statik boyalı ve bu da dostlarım sizlere sıkıntı yarattığını yavaş yavaş duyuyorum. İşte kuşlar kemiriyormuş, boya atıyormuş vesaire. Bununla ilgili fabrikayla görüştüm. Fabrika biz bu şekilde satıyoruz dedi. Ama dedi sen ham alıp bu kafesi demir halde alıp gidip kendi çevrende yaptırıp kalvaniz yaptırıp satarsan ona da saygı duyarız, bir şey demeyiz dedi. Şimdi dostlarım buradan hepinize de söylüyorum. Galvanizli kafes. Bu arada bir arkadaş var bana kızıyor kalvaniz diyorsun diye. İşte hızlı konuştuğumuzdan oluyor. Aslında galvaniz, onu biliyorum. Galvanizli kafes almak isteyenler Seba kafesten sadece benden alabilirler, benden bulabilirler, bilginiz olsun. Boyalı kafese göre birazcık daha fiyat farkı var. Onu da söyleyeyim dostlarım. Ama galvanizli kafes gerçekten efsane dostlar. Bunu da söylüyorum size. Hem de istediğiniz gibi yıkayın, kurulayın, istediğinizi yapın. Kesinlikle paslanmaz. Zamanla kararma oluyor ama galvaniz kafesi tekrar Galvaniz yapma ihtimaliniz var ama boyalı kafesi tekrar boyayamıyorsunuz maalesef. Öyle bir sıkıntı var dostlarım. Evet dostlar, videomun sonuna gelmişken hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutfağımızda gördüğünüz gibi artık darmadağınık. Buraya gelelim. Buraya hiç bakmayın. <laughs> Burası tam bir curcuna. Dostlarım, Seba yuvalıklarımız var. Bir sürü ürünlerimiz, malzemelerimiz geldi. Seba yuvalıkların follukları burada. Yine burada Seba yuvalıklar, tavalar vesaire vesaire dostlar. Hepsini çektik sizlere. Allah'ım utandırmasın inşallah bizleri, sizleri. Şurada gördüğünüz gibi burada da Agra'nın işte mısır granülleri, burada Master Cips'ler falan ürünlerimiz yavaş yavaş hem görsellik hem de depomuza stok olarak girecek dostlarım. Şöyle bir bakalım yandan, maşallah çok da güzel görünüyor. Havalandırmamız da güzel oldu. Hepinizi kucak dolusu selamlıyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.